Neydi lan geçirmemiz gereken şey? Şey diye birini geçirecektik değil mi? Şey, Şae. Eyvallah. Ya siktir git ya. Ne diyor? Antalya'dan bir suikastçı araştırması önemli bir ezici ajanı durdurması gerek. Adı Haled İstom. Ben o Haled'i bir geçireyim. Ben o Haled'i bir geçireyim. Ben o Haled'i bir geçireyim de sizin ajanınızı bir götten. Ajanınızı bir götten sizin. Boy. Bu isimler farklı hanımefendi. İki isminiz varsa bunu kanıtlayacaksınız. Buyurun. Bilinen başka isminiz yok hanımefendi. Onu ne yapacağız? Bizi mi sikiyorsunuz lan? Al bunu gözaltına. Al bunu içeri. Nasıl? Al bunu içeri. Sesinin tonu. Ben de senin. Nasıl? Nasıl çalışıyorum chat? Bu betalı yine o çalınmamış. Hayır hayır, onu çalma. Ya Müzo bet oynuyoruz, çalma onu. Ya chat niye belli ediyorsun, amına koyacağım ya. Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi, seni böyle geçiremem. Gazetecilere özel geçiş hakkı yok. Anan faşist. Beyler beti kaptırdık. Beti çaldılar, beti fark ettiler. Müzisyen gördüyse bütün BBL çalar şimdi. Bu değil mi ya? 2 ay sürecek. Anladım abi. Yarrağı yedik amına koyayım. Gözlüğün nerede? Değiştiysen parmak izi kardeşim. Allah Allah. Peki uyuşuyor. Peki öyle kabul etmiş olalım. Ama diğer şeylerine bakmayacağız anlamına gelmiyor bu. Uyuşuyor. Nerelisiniz beyefendi siz? Republiyalısınız. Nereden dediniz? Ne kadar sürecek? 2 ay sürecek ziyaret. Tamam. Her şeyine bakacağım ben bunun. Böyle bir şey olamaz. Erkek mi? Erkek oğlu erkek. Tamam. Aranmıyor da. Devam.
Hata yaptık gibi hissediyorsun ya böyle saldığın anda. Bu mu? Değil, tamam. Arştotskalı bir kadın. Rey. Rey miydi lan geçecek kadının adı? Lan bir işe yara, bir işe yara. Sana diyorum Jumbo. Allah'ın belası.
Ne oldu abi?
Bu muydu diyorum adamın geçir dediği kişi.
Sonlandı.
Ben bilmiyorum ki abi, ben kaçırdım.
Kadın at gibiymiş. 1.81 bu arada. Hoş geldin Caho. Aa, bunu geçir dediydi. Bir dakika, bunu geçirme dedi, geçirme mi dedi? Geçirme dedi değil mi? Antegriyalı casus geliyor dedi. Direkt geçiriyorum abi. Sikimde değil. Gitsin de temizlesin bu teröristlerin adamını temizlesin. Götten. Götteni de biz bulduk bu arada. Çıkma. 30 günlük ziyaret. Kilolu vallahi kilolu. Götteni biz bulduk. Gerçi yine bizden önce BG'ye bulmuş olabilir. Emin de değilim. Çünkü biliyorsunuz dünyanın kuruluşundan beri her şeyin icadı BG'ye aittir. Bir hata yapıyorum gibi ama hızlı hızlı da geçiriveriyorum. Ha, anlamadım ben bu işi. Hoş geldiniz hanımefendi, buyurun. Ziyarete geldiniz. Ne kadar kalacaksınız? 3 ay sürecek. Anladım. Hemen kontrolünü sağlıyorum. Kısa saçınız mevcut mu? Götten 170 boyunuz var. Harikasınız. Adeta mükemmelsiniz. Bakayım şunun son kullanma tarihi geçmiş mi? Geçmemiş. Bakayım şu belgenize. Belgeler uyuşuyor. İsimler uyuşuyor mu? İsimler uyuşuyor. Aranıyor musunuz? Kadın oğlu kadınsınız. Bölge haritası. Republia True Glorian. Aranmıyorsunuz. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Sizin gibi belgeleri güzel olan kadınların hepsine bayılıyorum ya. Muazzam insanlarsınız ya. Aranmıyorsun. Paro Jorde. Bölge uyuşuyor bu. Uyuşuyor. Resim uyuşuyor. Kilo uyuşuyor. Boy. Ne oldu bu boya? Jorde ne oldu bu boya oğlum? O zaman parmak izini ver Jorde. Bakayım ben devamına bakayım o sırada. Doğum tarihi uyuşuyor. Son olarak tarih uyuşuyor. Bakın Jorde. Bu ne? Anlaşıldı. Görüşürüz. Hadi kendine iyi bakıyorsun. Görüşürüz.
Temiz çalışacaksın chat. Temiz. Kabukka, kabukka. Ne bu oğlum, bugün Aştotskalılar günü mü amına koyayım? Ben anlamadım ki, herkes Aştotskalı. Taşa. Yanlış yapmışsın belgeyi. Belgeyi yanlış yapmışsın. Öyle bir bölge yok Arstotzka'da. Sasha. Sashuska. Ya pierdolone. Yalıyorum bu yarrağı chat. Vallahi bak benden iyisi yok ha. Pepega geldi. Petra. Petora. Koleçyalı. Petora. Koleçya şey değil miydi ya? Rapçi değil miydi? Öyle bir... Öyle hatırladım. Kolera mıydı? I don't know. BG'ye ortamı serttir. Tipi farklı mıydı? Bakmadım tipine. Yarrağı yedik mi? Yedik galiba. Puh! Olsun, ceza almadık. Sıkıntı yok. İlk hatadan ceza olmaz. Arstotzka'ya göç ediyorsunuz. Peki hoş geldiniz. Bakayım şöyle bir seriden bakıyorum. Kilonuz kilonuza, boyunuz boyunuza mı peki? Boyunuz boyunuza gibi. Peki anladım. Minala Bastola. Bir göç bu. Yani bir daha biz sizi çıkaramayacağız buradan alırsak. O yüzden biraz inceleyip sık dokuyorum hanımefendi. Impor'da böyle bir bölge var mı? Var. Aranıyor musunuz? Aranmıyor da gibisiniz. Tertemiz ya. Takolamak istiyorum seni. Beni takolayamazsın sen. Beni bir tek karım takolayabilir. Tamam mı?
Abi betleri şey diye açayım mı?
Ne?
Hata olur olmaz diye. Çünkü o sana bağlı yani.
Neyla?
<laughs> Oyunun gidişatına bağlı değil yani. Hata yapar mı yapar mı?
Çok kişi bakarsam daha çok hata yapabilirim.
İşte o sana bağlı işte.
Hayır ama patlama olursa 6 kişilikte hata yapma şansım düşer.
Tamam, bet açmayayım. Ay, chat gördünüz. Ben hata yaptım.
İstatistik bunun adı. Üst kata taşınayım mı 7. kata? Sınıf atlayayım mı? Atlayayım mı atlamayayım mı? Helal parayla atlıyorum. Atlayınca ne oluyor? Kira artıyor. Sikiyim kira artacaksa biz burada mutluyuz. Antegria muhbiri Arstotzka'ya kabul edildi. Yapılanlar komşuları kızdırıyor. Allah Allah.
Birisi geliyor, sikmese bari. Efendim hoş geldiniz. Yes. Siyasi olarak sığınma için yeni bir program hazır. Sığınma isteyen kişinin geçerli bir sığınma onayı taşımaları gerekiyor. Böyle bir onayın bulunmak için ha. Onayı nereden göreceğiz? Öyle bir belge mi geldi? Yeni bir belge geldi demek ki. Bakayım. Onay belgişkosu var mı öyle bir belgişko? Belgişko sığınma onayı. Nam nam nam. Nam nam nam. Tamam, okey, gönder. Aktarma 1-2 hafta sürecek. Kilonuz 60. Boyunuz? Boyu boyuna huyu huyuma. Bunların geçerlilik tarihini kontrol ediyorum hanımefendi. Deriyi götten veriler karşılaştırılıyor hanımefendi. Yalnız bu belge bozuk. Ben söyleyeyim, karenin içinde KB yazmaz. Bunu yanlış yaptırmışsınız. Ya. Ya bu çocuk. Bu çocuk. Oynuyor muyum, oynuyor muyum lan? İvancım hoş geldin canım. Hemen parmak izini alalım. Sığınmaya gelmiş bu. Allah Allah. Bu nasıl bir belge lan? Buna ihtiyaçları var mı peki? Ha, bu oldu mu yetiyor. Tamam, doğum tarihi var mı? Var, onu karşılaştırdık. Tamam. Kilo 64, boy var. İsimleri karşılaştırıyoruz. Tarihleri karşılaştırıyoruz. Kadın oğlu kadın, nereli bu? Antegriyalı. Antegria'nın Outer Grous'unu karşılaştırıyoruz. Kadın tertemiz çıktı lan. Aranıyor musun yenge? Aranmıyorsun da. Tamam, görüşürüz. Kolay gelsin. Yeni hayatınız mübarek olsun. Tertemiz oynuyorum ulan şu oyunu. Tertemiz oynuyorum ulan. Benim gibi oyna... Amcık seni şapka takınca fark etmeyeceğim mi zannettin? Puh amına siktir lan. Aha, 8 hafta sürer. Görüşürüz. Ya böyle bir şey. Pownard ağla ve günlüğüne yaz. Ağla ve günlüğüne yaz. De ki bugün küçük pipimle Yüce Lord Jahrein Sama'ya laf çakmaya çalıştım. Ama siklemedi bile çünkü çok iyi oynuyordu bu oyunu diye günlüğüne yazar mısın bunu?
Bana uyar. Diyor ki daha fazla iş teklifi aldım. Beni reddedersen diyor import'daki işi kabul edeceğim. 10 kredi veririm sana dedi. Bana red bas dedi. Basarım. Tertemiz basarım. Bir tane hatadan zaten ceza da almıyoruz. Dümdüz devam ki. Diplomatik mesele için geldin mi? O iş öyle değil kardeşim. Neredesin sen? Birleşik. Aha, tamam. Ne biçim bu? Ne bu? Nerede damga nerede? Amcık. Damga nerede? Damga nerede? Bizi sikecekler ya arkadaşlar artık yani bu sınırdan belirli orospuların geçmesinin şansı yok. Hoş geldin parlak burun. Yalnız bir pasaportum var benim. Fazla zamanım yok. Bugün 20'de sikimde değil abi. Nerelisin sen abi? Giriş iznin var mı abi? Giriş iznin var mı abi? Hadi uza. Hadi uza. Ya dijital saatini ne yapayım? Gider misin? Ya atma üstüme bir şeyler. Hadi uza. Bunları alırım ama. Hadi görüşürüz. Ben bir şey görmedim. Gören varsa söylesin. Ben bir şey görmedim chat. Adam böyle bir huysuzluk yaptı gibi oldu ama bilemedim yani. Ben bir şey görmedim abi. Gören varsa söylesin amına koyayım. Nedir yani? Böyle bir yer yok. Grestin öyle yazılmıyor amcık. Bugün ne sahtekarlar günü mü abi? Dünya sahtekar. Dünya sahte belgeler günü mü abi? Ne yani? Diploması sahte olan adam mı geçmeye çalışacak şimdi sınırdan? Bir o eksikti. Sahte belgeyi geçirmem abi ben bu sınırdan. Mümkün değil. Çalışmaya geldiniz, hoş geldiniz. Ne? Kaç? 12 hafta kalacaksınız. O ne yapıyor? Ne oluyor lan?
Götürüyor baklava. Hoş geldin kıymalı baklava. 47. ayında. Berkaks 25. ayında. Ne oluyor lan? Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Kız kardeşi tutuklandı. Onun küçük kızının kalacak yere ihtiyacı var. Eve gelirken dijital saati sattın. Kardeşim, eğer kız kardeşim tutuklandıysa vardır devletin bir bildiği. Teröristlerin çocuklarını evime alamam. Yeğenimi eve alamam. KETÖ'cü demek ki kız kardeşim. Terörist çocuğunu besleyecek şeyimiz yok bizim. Vardır devletin bir bildiği. Vardır devletin bir bildiği vardır. Çocuğunu alamam. Terörist çocuğu kardeşim en nihayetinde. Savaştan bile çok hareketli. Yok lan, arada bir sıkıyoruz işte ya. 5 yıl Koleçya'da savaştım. Bu Artoçka'da kötüyse Koleçya'da 10 kat daha kötüsü var. Sıkıntı yok kanka. Buraya geldikleri için onları suçlayamıyorum. Neyse, işini iyi yapıyorsun. Böyle devam etsen güzel olur. İyi dedin onu. Amcıklar, iki mermi de siz sıksanız. Askeriz diye geçiyorsun ama yani bilmiyorum. Dimitri yarrak gibi adamsın ha. Haberin olsun yani. Bütün teröristleri ben vurdum amına koyayım. Ben anlamadım. Biz damga vuran memur muyuz? Silahlı asker miyiz? Nedir baba? Nedir baba? Ziyaret, hoş geldiniz. Birkaç hafta olur tamam, birkaç hafta bir aya tekabül ediyor. Gözlüklü. Boyuna bakıyorum. 1.60. Gianna nasılsın? İyi misin Gianna'cığım? Şöyle bir bakayım senin belgelerine. Hayhanlıyız demek ha? İmpor'da Hayhan diye bir yer var mı? Hı. Aferin sana güzellik. Ne oluyor lan? Aferin sana. Belgede sahtecilik yapmamışsın. Ya da yaptın mı? Temiz. Hoş geldiniz. Nerelisiniz? Kadınsınız. Sadece ziyaret. Ne kadar ziyaret? Birkaç ay sürecek. Olur. Belgenizin tarihi? Saç koyu mu? Boy koyu mu? Boy koyu. Ana Vareno. Veri uyuşuyor. Bunun verisi uyuşuyor mu? Bunun verisi uyuşuyor mu? Bunun verisi uyuşuyor mu? Peki süküyor mu? Süküyor diye bir yer var mı? Var. Kadın mısınız? Vallahi kadınsınız. Aranıyor musunuz? Aranmıyor gibisiniz yani. Bilmiyorum. Böyle vereyim size. İyi günler. Problem çıkartmayın. Burası Arstotzka. Adamın götünden kan alırız. Hoş geldin. Yine mi sen? Hatırladım. Evet, futbol takımı. Beni lafa tutma.
Posteri geri mi istiyorsun? Tamam, veririz posteri geri. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Felipe dur bir Felipe. İşimiz var amına koyayım. Bir dur ya. Doğum tarihine de bakayım. Belgede sahtecilik yoksa geçireceğiz aslanım. Al posterini. Tamam. Al, bu da geçiş iznin. Kıçımı sildim posterle amına koydum. Hadi uza. Yavşak seni. Sen bu değil misin ya? Nasıl değilsin ya? Bence olsun. Ziyarete birkaç hafta ziyaret, tamam. Bana onun gibi geldi ama. Small head miyiz? Vallahi small headiz. Boyumuz uygundur. Rebecca Schmitz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hı hı. Tarihlere bakıyorum. Hı hı hı. Obristanlı mıyız hanımefendi? Buyurun. Problem çıkarmadan devam ediniz lütfen. Aman tanrım, bu neydi ya? Hiçbir sikime geçiş yapamazsın. Pasaportun var mı kral? Pasaport ne mi? Allah Allah. Sınırı nereden buldun? Sınır ne? Sınır ne? Bana onu bir söyler misin? Lan biz seni içeri <laughs> almadık mı? Oğlum Georgie, biz seni içeri al. <laughs> Allah'ın manyağı geldi yine ya. Georgie yine ne sokmaya çalışıyorsun Allah aşkına? Georgie ne sokmaya çalışıyorsun içeriye? Oğlum akıllanmayacaksın mı sen ya? Çok kaliteli ama diyor. Allah Allah. Biraz yatmış çıkmış yine deniyor kral şansını. Amına koyayım. Bu ne lan? Hadi abla hadi hadi zorluk çıkarma. Hadi abla zorluk çıkarma. Ha, ziyaretin 30 gün sürecek ha. Zorluk çıkarma hadi ablacığım. Hadi. Temiz oynuyoruz chat, temiz. Çalışma 2 ay 60 gün uygun.
Yanlış yazmışsınız. Marmero, Murmero değil. Gerizekalı karı. Anladınız mı neden tek tek tıkladığımı? Onu mesela gözüm seçmeyebilirdi. Teşekkür ederim The Kingsman. Teşekkür ederim aramıza katıldığın için. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Durnas 5. ile. Ha ha, Twitch Prime bozulmuş, çözdüm. Afiyet olsun. Göç öyle değil yalnız. Göç böyle artık. Nasıl uyuşuyor ya? Oğlum sığınma için... Nasıl oğlum, sığınma talep ediyor. Sığınma için onay lazım. Nasıl uyuşuyor ya? Arkadaşlar oyun benimle taşak geçiyor. Burada hata olursa hata benden değil, sikerler. Ben basmam gereken yere bastım. Allah Allah. Ay. Ne sebebi var ya? Allah Allah, iyice şey oldu. Alakalı değil diyor. Abi oyun benimle taşak geçiyor. Göçte sığınma aynı şey değil mi abi? Kafam karıştı vallahi. <clears throat> Sıçtık herhalde. Yo, sıçmadık. Allah Allah. O nasıl oldu ya? Çalışmaya geldim diyorum, burada ziyaret diyor. Ya beni hasta mı edeceksiniz siz ya? Hanımefendi beni mi sikiyorsunuz anlamadım ki. Nerelisin, Antegrialısın? Vallahi her şeyin uyuyor kadın. Ne yapayım ben sana? Hadi uza. Sonra söylemini düzeltti ama. Aha, sığınmacı geldi. Hemen parmak izini alalım. Cem Yılmaz. Hoş geldin Cem abi.
Hoş geldin abi. Bakalım Türkiye'ye girebileceğim mi? Bakayım, veri uyuşuyor. Doğum tarihine bakalım. Uyuşuyor. Kilosu uyuşuyor. Boyu boyuna mı? Peki. O da uyuşuyor. Birleşik Federasyon. <laughs> Vallahi her şeyin tamam Cem. Geç bakayım. Twitter'da teröristlik yapma. Siz adam. Kaz Dağları'nda villası var bu adamın. Yeğenim ölmüş mü? Olur öyle ya. Terörist çocuğu. <coughs> Ebu Cehil 8 ay. Greyşer 16 ay. Splings'in 4. ayında. Arkadaşlar bu kadarlık yeter bence bugünlük Arştotska. Arştotska olduk amına koyayım. Ben oldum cinayetle. Ben oldum Arştotska. Bence bugünlük yayın da bu kadar yeter. Kafi yayındı, tadındaydı. Çarşamba günü görüşmek üzere diyeceğim. Kafiydi. Son derece güzel yayındı ama enerjimin düştüğünü ve yorulduğumu fark ediyorum şu anda. Bu sebepten sizi de yorgun halimle tutmak istemiyorum. Kafi ve güzel bir yayındı. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum sizlere. Da değil abi. Da değil abi, kaç saat bak, 4,5 saat yayın yapmışız. Tertemiz abi. Tertemiz. Çarşamba günü görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika. Sizi bir sürtüye göndereceğim. Hazırsanız. Bir sürtüye göndereceğim sizi. Gemilere binerseniz sadakat puanı kazanırsınız. Sadakat puanı ile çekilişe katılabilirsiniz.